Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaz sezonunun kostümü nasıl arkadaşlar? Şimdi kanalımıza like atıp abone, yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açın arkadaşlar. Hızlıca bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Hızlıca başlıyoruz. Hemen şöyle yapalım. Alamıyorum ki. Adama bak. Bu eli saymayalım. Bir daha. Yük kırmam lazım. Diğer türlü alamam diğerlerini. İmkansız gibi bir şey. Hızlıca yüklerimizi kıralım. Kır yükleri. Kırdım. Son hemen yükümüzü alalım. Aldık mı aldık. Hızlıca yükleri alalım da ölmeyelim. 4-5 yükümüz oldu. 7K canımız var. Şimdi ölmeyiz. Diğerlerini de öldürelim bakalım. Hızlıca. Hayır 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 hayır. Normal. Hayır, ölmeyeceğiz arkadaşlar. Hop. Gel bakalım. Oy, adam çok fena oynadı. Ama ikinci oldum ama. Felaket de oynadık. Hadi şansımıza ne çıkacak? Kostüm ver lütfen. Kostüm. 100 altın verdi. 1000 de böyle. 1000 puan. Hop. Bir tane star didisi açalım. Sağ sol sağ sol. Ender verdi. Aynen. Ücretsizlere bakıyorum. Aynen, bir tane kostüm alabiliyor muyum mesela? Bro diyelim. Aynen. Hızlıca. Tabii ki de bu arkadaşı oynayacağız. Çok iyi bu karakter.
Hı. Hadi bakalım. Aldım. Öldü de ama sen kardeşim. Öldük. Hayır hayır, ekstra daha can bastım. Kaç abi. 2 yük yaptık. Ölmeyelim de. En azından bir 10k canımız olsun da. Koş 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 koş. Rakipleri öldüreceğiz. Ama önce yükleri alalım. 4 5. Hızlıca bakalım. 4 5 6 7 oldu. Hop tamam. 110k canımız var. Tamam. Oh, hı. Nerede diğerleri? 11k canımız vardır. Şimdi şuradan yükleri de toplayalım. Hızlıca canımızı da dolduralım. Diğerleri nerede acaba arkadaşlar? Baksana, vuruyorum. Ha, oradaymış. Ama öldün kardeşim. Kaçma buraya, kaçma. Gel buraya. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun? Öleceksin. Nereye kadar kaçacaksın kardeşim? Tek yedi. Çok iyi. Öldürdüm. 500 puan daha aldı. Hop. 500 puan daha. Star hediyesi de açacağız. 10 elmas daha aldım. 32 elmasım oldu. Hızlıca. Devam. Hızlıca devam bir şekilde kupamızı da kasıyoruz. Ölmeyeceğiz de. Hemen devam. Hop hop hop. Aldık mı aldık. Devam ediyoruz. Hadi hadi hadi, yükleri toplayalım. Topladık. Gel buraya. Ölecek ya. Mortis çok o kadar güçlü değil. Hı-hı. Nerf yedi zaten Mortis. Gel buraya.
Gel buraya. Gel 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 buraya. Arkadaş niye kaçıyorsun ya? Ya beni mi almaya çalışacaksın? Yok. Öyle bir şey. Hop. Buradan da hop şöyle yapalım. Hızlıca kupamızı kasalım. Aynen. Gel buraya arkadaş. Gel gel gel. Hayır be. Hı hı. Azıcık tik oynayacağım. Seviye bastım. 4. Aynen. Azıcık tik oynayalım. Tik tik tik. Haydi bakalım. Aynen abi. Hızlıca. Gel buraya bakalım. Tek attım. Çok iyi. Şu an 4K canımız var. Haydi bakalım. Win alalım da bir. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Hızlıca devam edelim. Hop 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 hop. Buradan al, şöyle bir tane atalım. 7 oldu. 8 yükümüz oldu. Hop. Uzaktayken atalım. Bomba. Win'imizi aldık. Efsane. Hızlıca win de aldık. Hadi açıyoruz. Açtım bir. Bu sizin şansınıza. Hadi. Vermedi. Hadi. Kasması lazım. Kasmıyor ya. Hadi. 100 mücevher verdi. Fena değil. Fena değil. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an kostüm alamıyorum.
Şu an pahalı kostümler de. Destek olup abone yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Diyor muyum mesela? Bro diyelim. Aynen. Hızlıca. Tabii ki de bu arkadaşı oynayacağız. Çok iyi bu karakter. Hı.